Selam arkadaşlar, nasılsınız? Evet sevgili yengeçler, yükselen ve ay burcu yengeç olanlar, kendisi yengeç olanlar. Evet, yengeçlerimizin e, ilginç bir haftası ve güzel bir haftası. Evet, bazı gezegenlerimizin özellikle Merkür Retrosu'nun düzelmesi, ayın on beşinden sonra yeni ayında doğmasıyla birlikte Başak Burcu'nda yengeci güzel bir açıyla, güzel bir e, aksla e, yüceltmesi, büyütmesi, güzel bir e, e, altmış derecelik bir açı muhteşem bir şekilde yengeci projektör gibi yakıyor. Evet yengeçler, aslında e, duyarlı yapınız ve çevrenize yardım etme duygunuz çok önemli sizin. Öncelikle en sevdiğiniz olaylardan biri dostluk, dostluk ve arkadaşlık. Sevdiklerinizle kuracağınız diyaloglar. Şimdi baktığımız zaman sevgili yengeçlere geçmiş hayatıyla ilgili çok gözlemlerden geçtiler. Kendilerini o kadar çok yordular ki özellikle Satürn ve Neptün'ün dokuzuncu ev balıkta o kadar çok içselleştirdiler ki kendilerini ve çoğu zaman e, arada kaldılar. Hani bazen vardır ya, kendinizden e, çok memnun kalmazsınız. Çoğu zaman düşünürsünüz. Hata, e, ilişkilerimizde benim hatam ne? Ya da karşı tarafa yüklenmek yerine kendi e, kendimi daha iyi mi gözlemlemem gerekiyor? Ve kendisiyle ilgili enerjisini testten geçirir sevgili yengeçler. Çoğu zaman kendisini haklı görürler ama haklı olduğu nedenler de yüzde doksan doğrudur. Evet sevgili yengeçlerin Uranüs ve Jüpiter'i on birinci evinde retro devam ediyor. Satürn retrosu ile Neptün retrosu da dokuzuncu evlerinde devam ediyor. Fakat dokuzuncu ev ve on birinci ev arasında güzel bir senkron olduğu için de o geçmişe dönük hatalarını çok güzel bir şekilde, iyi bir şekilde, hatta doğru bir şekilde tedavi ediyor. Ve tabii ki en güzel şeyleri Venüs'ün parasal evleri dediğimiz finans evlerinde retrodan kurtulmuş olması. Geçtiğimiz hafta oldu bu olay. olay. Artık yengeçlerin parasal konuları daha hızlı ilerlemeye başladı. Daha enerjik gidiyor. Daha e, kendi aralarında e, finans evi daha hızlanmaya başladı. Daha çok çalışıyorlar. Sevdiği işten zevk alıyorlar. Aldığı işte tabii ki aralarında zaman zaman sıkıldığı konular olacak. Çünkü Merkür Retrosu bayağı bir Perşembeye kadar onları yine yoklamaya devam ediyor ve Perşembe'den itibaren retronun bitmesi ve yeni ayında iletişim evinizde doğmasıyla eski dostluklar, arkadaşlıklar, kırgınlıkları biraz geride bırakıyorsunuz. Randevu trafiğiniz sevgili yengeçler hızlanıyor. Herkesle görüşmek, her şeye koşmak zorunda olduğunuzu çok iyi biliyorsunuz ve bunun için de yapmayacağınız fedakarlık yok ve çok hızlı bir şekilde Cuma'dan itibaren hayatın içinde buluyorsunuz kendinizi. Buldu, olaylar güzel giderken zaman zaman kafanız bazı şeylere de takılmıyor değil. İşte o yarım kalmış olayları düzeltmek zorundasınız. Çünkü tam Merkür Retrosu'nun karşısında biliyorsunuz Neptün ve Satürn Retrosu vardı ve aksında böyle biraz sizi sıkan durumlar vardı. Evet, Merkür'ün Cuma'dan itibaren düzülmesi, düzelmesiyle birlikte biraz daha enerjiniz hızlanmış oluyor. Artık olayların üstesinden çok daha hızlı gelebiliyorsunuz. Düşüncenizi çok daha iyi toparlayabiliyorsunuz. Çabuk kamufle ediyorsunuz. Randevularınızı artık düzeltmiş durumdasınız. Başkalarının fikirleri sizin için çok önemli olmayabiliyor. E, kendi fikirlerinizin doğruluğuna inandığınız bir döneme giriyorsunuz Cuma'dan sonra, Cuma'da. Ve tabii ki yeni ayla birlikte yeni ilişkiler, yeni başlangıçlar. Ama ne olursa olsun sevgili yengeçler, diğer gezegenlerin retroda olduğunu unutmayalım. Burada nerede var? Aynı zamanda bir Plüton retromuz var, bir Uranüs retromuz var, bir Jüpiter retromuz var, bir Satürn retromuz var, Neptün retromuz var. Hani Merkür'ün hemen retrodan çıkmasıyla diğer retrolarında o kadar fazla size müsamaha göstermeyecek ama açılar o kadar güzel birbirlerini destekliyor ki hepsinin kendi aralarında altmış derecelik ve yüz yirmi derecelik açılarla birbirlerini güzel bir şekilde algılıyorlar. Özellikle Plüton retrosu yedinci evinizde Merkür'ün başağıyla çok güzel bir şekilde stelyum açı içinde olduğu için ilişkilerinizi ve geçmişe yönelik tedavi edici özelliklerinizi rahat bir şekilde kullanıyorsunuz sevgili yengeçler. Bunu siz de farkındasınız. Çok değişik, Perşembeden sonra çok hareketli bir haftaya giriyorsunuz. Evet, haftaya görüşelim. Kendinize iyi bakın.